Günaydın. Bugün bir Şubat. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul. Yurt dışı borsalar A B D Merkez Bankası Fed'in faiz kararı öncesinde bu sabah genelde olumlu. Amerikan endekslerinde istihdam maliyet endeksi verileri sonrası dün yaşanan yukarı hareket bu sabah küresel piyasaları olumlu etkiliyor. Asya borsaları genelde pozitif, Avrupa borsalarının yukarıda açılması bekleniyor. Dünkü yükselişlerin sonrasında Amerikan endeksleri vadeli tarafta güne başlarken hafif aşağıda. Fed'in faiz kararı öncesinde dolar endeksi, A B D tahvil faizleri, ons altın fiyatı güne başlarken yatay, petrol fiyatları hafif yükseldi. Faiz kararı bu akşam Türkiye saatiyle yirmi ikide açıklanacak. yirmi iki otuzda Fed Başkanı Powell'ın basın toplantısı bulunuyor. Gösterge faizde yirmi beş baz puanlık artış bekleniyor. Fed'den şahin algılanmayacak mesajlar gelirse bunun Ocak ayı boyunca genelde yükseliş eğiliminde olan global hisse piyasalarına, değerli metallere yansımasının pozitif olmasını bekleriz. Yarın Avrupa Merkez Bankası ile İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararları gelecek. Her iki Merkez Bankası'nın gösterge faizi elli baz puan artırması bekleniyor. Borsa İstanbul tarafında ise geçen hafta başından bu yana artan satış baskısı devam ediyor. BIST yüz endeksi dün günü yüzde iki nokta otuz beş değer kaybıyla tamamladı. Borsa İstanbul'un Şubat ayına tepki alışlarının etkisiyle yukarıda bir başlangıç yapmasını öngörüyoruz. Piyasa üzerinde satışların durulmasına paralel BIST yüz endeksinde toparlanma hareketi içinde hedef olarak teknik açıdan yine beş bin altı yüz seviyeleri takip edilebilir. Endekste günlük bazda desteklerimiz dört bin sekiz yüz yetmiş ve dört bin yedi yüz seviyelerinde, dirençlerimiz beş bin üç yüz ve beş bin dört yüz elli seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak Aselsan, Ford Otosan, Indes Bilgisayar, Koç Holding, Migros, Sabancı Holding, Şişecam, Tofaş Fabrika, Turkcell, Türk Hava Yolları, Vestel Elektronik, Yapı Kredi Bankası hisseleri olumlu tarafta takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.